Herkese merhaba sevgili dostlar. Öncelikle Ramazan bayramınızı en içten dileklerimle kutluyorum. Sevdiklerinizle birlikte sağlık, huzur ve mutluluk dolu bir bayram geçirmenizi dilerim. Her şey gönlünüzce geçsin, yüreğinizi ısıtsın. Ben Sibel Tahtakıran, bu kanalda astrolojiyi hayatın içinden ve anlaşılır bir dille sizlere sunmaya çalışıyorum. Bugün bir yedi Nisan haftasının burçlara etkilerini konuşacağız. Gökyüzünde neler oluyor, hangi enerjiler bizleri bekliyor, hepsini birlikte değerlendireceğiz. Eğer hala şayet kanalıma abone olmadıysanız kanalıma lütfen abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve sevdiklerinizle paylaşmayı ihmal etmeyin diyorum. Şimdi hazırsanız, çayınızı kahvenizi aldıysanız hadi hemen başlayalım. Sevgili Oğlak Burcu, hayatta bazı şeyler vardır ki böyle gözle göremezsiniz. Ancak onlar hayatınızda çok önemli roller oynarlar. Bu hafta da tam olarak böyle bir etkiden söz ediyorum. Çünkü bu hafta yaşanacak gökyüzü olayları sizin dördüncü eviniz üzerinden gerçekleşecek. Bu da demek oluyor ki yaşam tarzınızı daha iyi bir seviyeye taşıyabilecek, hayatınızda aslında güncelleyebilecek ve hatta birden fazla gelir kaynağını aynı anda yürütebilecek bir duruma gelebileceksiniz. Bu Nisan ayının ilk haftası ve ilk haftaya yeni ay ile giriyoruz sevgili oğlaklar. Her yeni ay genel olarak aslında duygusal enerjileri tazeleyen bir güç taşır. Ancak bu defaki yeni ayın özel bir anlamı var. Şevval ayının yeni ayı, yani bu yeni ay ile birlikte Ramazan bayramı da kutlanacak. Bu da demektir ki ruhsal huzur, manevi destek ve duaların kabulü için gibi nimetler işte bu süreçte bizlerle olacak anlamındadır. Bu yeni ay sizin için dördüncü evde gerçekleşeceği için bu da duygusal olarak daha huzurlu, daha rahat ve daha kendinizi böyle güvende hissedebileceğiniz bir dönemi başlatacak aslında. Hayatınızı daha bir konforlu hale getireceksiniz. Ailenizle, ev ortamınızla ve iş dünyanızla ilgili güzel gelişmeler yaşanacak. Şimdi bir diğer önemli gelişme de yedi Nisan'da tabii ki Merkür'ün artık retro hareketinden çıkacak olması, ileri pozisyona geçmesi olacak. Bu astrolojik olarak gerçekten çok önemli bir dönemeçtir. Bazı şeyleri böyle hayatımızda evet öngörebiliyoruz veya görebiliyoruz diyeyim. Örneğin güneşin doğuşu, öğlenin gelişi, gecenin çöküşü gibi çok doğal döngüler evet gözle görülebiliyor. Ancak bazı gezegensel hareketler var ki gözle görünmüyor ama etkileri çok büyük oluyor. İşte Merkür'ün de ileri pozisyonuna geçmesi işte böyle bir olaydır zaten. Bu olay da yine sizin dördüncü evinizde gerçekleşecek ve bunun üç temel etkisi olacak sizlerin üzerinde. Bir, İletişim ve öğrenme ve aile içi ilişkiler açısından gerçekten büyük bir iyileşme yaşanacak. Ailenizle, hatta iş arkadaşlarınızla, hatta müşterilerinizle olan iletişiminiz bir defa kuvvetlenecek. Karar verme gücünüz gerçekten çok artacak.
İki, ailevi duygusal temelleriniz güçlenecek. Böyle daha önce ailenizde eğer fikir ayrılığı yaşanan konular bu dönemde varsa hala devam eden, işte bu dönemde bunlar uzlaşmaya dönüşecek. Uyum, birlik ve bereket artacak. Duygusal bağlar bir nevi güçlenecek. Üç ise zihinsel berraklık ve odaklanmanız daha bir artacak. Bu da size yaşamınızın her alanında fayda sağlayacak anlamındadır. Sadece bir alanda değil, birçok farklı sektörde başarı elde edebilirsiniz. Özellikle finansal konularda güçlü adımlar atabileceğiniz bir hafta bu dönem. İş değişikliği yapmak, yeni bir iş kurmak, yaratıcı fikirler geliştirmek, hatta yazı yazmak, iletişim becerilerinizi arttırmak ve finansal planlamalar yapmak için gerçekten uygun bir zaman olacak. Ailenizin geleceğini güvence altına alacak adımlar atabileceksiniz. Eğitimle ilgili konularda bir verim artışı olacak. Ayrıca birden fazla gelir kaynağını aynı anda yürütebilecek enerjide olacaksınız. Hatta yeni sorumluluklar, yeni yetkiler elde etme ihtimaliniz de zaten var. Merkür'ün bu dönem sizin için çok faydalı, çok verimli. Bu yüzden bu gezegensel olaydan bahsetmemin amacı bu ilahi nimetin aslında fark edilmesini sağlamak ve bu süreç zihinsel becerilerinizde, planlama kabiliyetinizi aslında kullanarak hayatınızdaki hedeflere ulaşmak için tam da doğru zaman diyorum. Bu süreçte sadece tabii ki Merkür, Merkür değil, başka gezegenler de sizi destekliyor olacak. Güneş de çünkü dördüncü evinizde. Bu da çok güçlü bir yerleşim aslında. Eğer son dönemde borç, mahkeme sorunları, hatta itibar kaybı gibi durumlar eğer yaşandıysa işte bu hafta itibariyle bu sıkıntıların da çözülme ihtimali gerçekten çok yüksek. Jüpiter zaten altıncı evinizde, bu da maneviyat, huzur, inanç sistemleri ve zihinsel denge açısından sizi destekliyor halen. Satürn üçüncü evinizde. Satürn tabii ki sizin yönetici gezegeniniz olduğu için önemli bir konumda. Bu da doğal yeteneklerinizi ortaya çıkarma konusunda size güçlü bir etki yapıyor. Ayrıca yine bu pozisyon ikinci evinizde etkilediği için gerçekten geçmişte özellikle size, size zarar veren ya da fayda sağlamayan işte bazı yatırımlar bu hafta itibariyle avantaj sağlamaya başlayabilir. Bunca olumlu gezegensel etki arasında sadece küçük bir olumsuz etkiden bahsedebiliriz. O da Venüs'ün hala şu anda retro harekette olması. Bu durum duygusal anlamda sizi biraz daha hassas hale getirebilir ve bu etkiyi dengelemek için şu iki öneride size bulunmak istiyorum. Lütfen günde beş defa Şems suresini okuyun sevgili oğlaklar. Tekrar bir başka videoda görüşmek